Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı ve Başkan Adayı Ali Koç, yirmi ila yirmi bir Eylül tarihlerinde Chobani Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi'nde yapılacak seçimli olağanüstü genel kurul toplantısı öncesinde F B T V'deki Seçim Özel programında açıklamalarda bulundu. İşte Ali Koç'un açıklamaları. Sevgili Fenerbahçeliler, hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. yirmi ila yirmi bir Eylül tarihlerinde gerçekleşecek olan olağanüstü seçimli genel kurul camiamız için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve her zaman olduğu gibi tam bir Fenerbahçe demokrasisi şöleni şeklinde geçmesini ümit ediyorum. Bize göre bu sadece bir başkanlık seçimi değildir. Bu seçim, Fenerbahçe'mizin geleceğine sahip çıkma meselesidir. Beni tanıyorsunuz, gayet iyi biliyorsunuz. Beraber zorlu yollardan geçtik, büyük mücadeleler verdik. Büyük zaferler de yaşadık, üzüntüler de. Ama şunu net bir şekilde biliyorum, ne kadar engel çıkarılırsa çıkarılsın, armamız için mücadelemizden asla vazgeçmedik, hiçbir güç de bizi vazgeçiremez. Yola çıkarken, kolay bir yolda yürümeyeceğimizi biliyordum ama şartlar ne olursa olsun, doğru bir yolda yürüyeceğimizin garantisini verdim. Ben size, günü kurtarma vaadini hiçbir zaman vermedim, vermem de. Ben size yarınları kazanmayı vaat ettim. Şimdi de kalıcı başarılar, şampiyonluklar vaat ediyorum. Onarım dönemini bitirdik. Daha da güçlendirdiğimiz yönetim kurulu kadromuzla futbolda da şampiyonlukla taçlanacak atılım dönemine geçiyoruz. Bizim Fenerbahçe'nin geleceğini ileriye taşıyacak ve Fenerbahçe'yi her alanda şampiyon yapacak en güçlü ekip olduğumuza inanıyorum. Sadece yönetim kurulumuzla değil futbol A Ş üyelerimizle birlikte de çok daha güçlü bir yönetim yapısına sahip olacağız. Nasıl ki Fenerbahçe'mizin borçlarını ödediysek bu senede camiamıza olan futboldaki şampiyonluk borcumuzu ödeyeceğiz. Daha önce de söyledim. Fenerbahçe Başkanı seçim için çalışmaz, Fenerbahçe için çalışır, icraatle konuşur. Eylül ayında Bankalar Birliği'nden çıkmanın müjdesini verdik. yedi dev projemiz son hızıyla başladı, Maltepe tesisleri gibi geleceğe dönük yatırım tesislerimizin temellerini attık. Futbolda büyük transferler yaptık ve Fenerbahçe tarihinin en pahalı en güçlü kadrosunu kurduk. Bugün doğru ve güçlü bir yönetim anlayışıyla mali disiplinini sağlamlaştırmış bir Fenerbahçe'miz var.
Bu ne demek biliyor musunuz? Kulübümüz kendi finansal kaderini çizebiliyor demek. Hedeflediğimiz tesisleşme projelerine başlanabiliyor demek. Sportif başarılar daha da büyüyecek demek. Basketbol erkek takımımız Türkiye Kupası, Süper Lig ve Euroleague şampiyonluğunu kazanarak kulübümüze ilk kez Triple Crown unvanını kazandırdı. Kadın basketbol takımımız iki sene üst üste Euroleague şampiyonu, bu sene de Euroleague üç. Sü ve Türkiye şampiyonu oldu. Türkiye Milli Olimpiyat Kafilesi'ne en çok sporcu veren kulübüz. Sadece bu sene, amatör branşlarda üç yüze yakın madalya, kırkın üzerinde kupa kazandık. Fenerbahçe'miz, dünyanın en büyük spor kulübüdür, dür ve şimdiden sonra geriye gidemez. Bugünlere nasıl geldik? Sizlere hızlıca bugüne geliş yolculuğumuzu hatırlatmak istiyorum. İşte sessiz ama en zorlu mücadelemiz bu oldu. Finansal bağımsızlığımızı kazanma süreci. Bağımsız bir Fenerbahçe, güçlü ve dimdik duran bir Fenerbahçe demektir. Sportif başarı hedefi olan bir kulübün olmazsa olmazıdır. Göreve geldiğimizde UEFA tarafından iflasa en yakın kulüp olarak açıklanan kulübümüzün mali göstergelerini son yedi yılın en güçlü seviyesine taşıdık. Bugün geldiğimiz noktada, üç yüz kırk yedi milyon euro olan finansal borçlarımızı altmış dokuz milyon euroya düşürdük. üç yüz seksen bir milyon euro olan nakdi borçlarımızı iki yüz yirmi üç milyon euroya indirdik. Ve bunları yaparken de tüm olumsuz ekonomik koşullara rağmen yetmiş milyon euro olan futbol takımı değerimizi üç yüz milyon eurolara çıkardık, toplamda sekiz yüz elli milyon euroluk tesis yatırımlarını başlattık ve Bankalar Birliği'nden çıkmanın müjdesini verdik. Son aşama olan askı süreci başladı, yasal süreler sonunda finansal bağımsızlık tamamlanmış olacak. Kulübümüzün gelirlerini yedi yılda döviz bazında iki katından daha fazla artırdık. iki bin on yedi bölü on sekiz sezonunda yedi adet sponsorumuzdan on dokuz milyon euro gelir elde ederken, iki bin yirmi dört bölü yirmi beş sezonunda elli bir sponsorumuzdan elli iki milyon euro gelir elde ettik. Tüm bunları yaparken iki rekor kıran sponsorluk anlaşmalarına bu yaz imza attık. Adidas ile Türkiye'nin en büyük bütçeli teknik sponsorluk anlaşmasını, Chobani ile de Avrupa'nın hatta dünyanın en büyük stat sponsorluklarından birini imzaladık. Bu iki anlaşmayla önümüzdeki on yıl yüz altmış milyon euroluk bir sponsorluğu garantiledik. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak, orta vadede küresel marka kimliğimizi güçlendirerek dünya çapındaki markalarla daha geniş kapsamlı işbirlikleri gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Artık, mali geleceği ipotek altında olmayan, kendi ayakları üzerinde duran bir kulüp var. Bugün haklı olarak taraftarlarımızın, sizlerin kulüpten, kulübümüzden, bizlerden beklentileri var.
Şampiyonluk borcumuzu ödemek elbette ki bizim en önemli sorumluluğumuz ama bunu yaparken biz Fenerbahçe'nin geleceğini de tasarlıyoruz, planlıyoruz. Tesis yatırımlarımızın spor kulübü açısından son derece önemli olduğunu her yerde söylüyoruz. Neden mi? Kendisine düzenli gelir yaratmayan bir kulüp rakipleri ile finansal anlamda mücadele edemez. Kulübe sporcu yetiştirmek zorundasınız. Dolayısıyla tesisleşme basit bir tercih değil, Fenerbahçe'mizin geleceğine yapılan en önemli bir yatırım. Birazdan videosunu da izleyeceğimiz tesislerimiz Fenerbahçe'mizin geleceğine yapılan yatırımdır. Dereağzı tesislerini mini olimpiyat köyüne dönüştürüyoruz. Madalya fabrikası kuruyoruz. Zaten hali hazırda yetiştirdiğimiz sporculardan, kırdığımız rekorlardan, kazandığımız kupa ve madalyalar var. Bunu üstüne koyarak büyütmek istiyoruz. Maltepe tesisimiz ile futbol akademisini kuruyoruz. Bildiğiniz gibi geçen hafta temelini attık. Genç futbolcuları yetiştireceğimiz futbol fidanlığı kuruyoruz. Fenerbahçe Vefa Küçük tesisleri ile yüzme havuzlarımızı modernize ediyoruz. Stadyumumuzu büyütme projesini başlattığımızı aktarmıştık. Değerli Fenerbahçeliler, yapı olarak isimlendirdiğimiz, futbolun başına bela olmuş organize kötülük ile çok mücadele ettik ve bunları delilleri ile ifşa ettik. Bu yolda somut adımlar attığımızı gördükçe de bizi birbirimize kırdırmaya başladılar. Geçtiğimiz haftaki karşılaşmalarımız sonunda Türkiye Futbol Federasyonu ile yaşadıklarımızı takip ettiniz. Bize göre seçimlere üç ila dört gün kala yollanan bu hakem kadrosu bize yapılan bir operasyon olduğunu, seçime müdahale edilen bir operasyon olduğunu düşündüğümüzü sizlerle paylaşmıştık. Bu yaşananların bir hakem kararından, bir golden ve bir maçtan daha fazla olduğunu hepimiz biliyoruz. Hiç kimse merak etmesin, bu konuyu sonuna kadar takip edeceğiz. Türk futbolunu her türlü adil rekabete engel koyanlardan temizlenene kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Kimse merak etmesin, göreceksiniz ki Fenerbahçe bu yolda muvaffak oldukça peşimize çok daha fazla kulüpler takılacak. Dolayısıyla dünkü ziyaretimizde de sükunetimizin ardında, içimizde kopan fırtınaların gücü olduğunuzu bilmenizi istiyorum. Önemli olan haklı olmak değil, haklı kalmaktır. Ve nasıl haklı kalacağımızı ilerleyen süreçte hep beraber göreceğiz. Göreve geldiğimiz günden bu yana Fenerbahçe'mizin çıkarlarını korumak adına her türlü zorluğun karşısında durduk. Camiamızı zayıf düşürmek için planlanan her adımla mücadele ettik ve etmeye de devam ediyoruz. Fenerbahçe'mizin birlik ve beraberliğini hedef alanlara karşı sessiz kalmadık, hiçbir zamanda kalmayacağız.
Yeri geldi, adalete fener yak, dedik. Kumpaslara, iftiralara, haksızlıklara boyun eğmedik. Bizim için Fenerbahçe sadece bir kulüp değil, bir direniş, bir karakter, bir inançtır, bir duruştur. Tüm camiamızı, yine yeni bir tarihi dönemeçte kulübümüze sahip çıkmaya davet ediyorum. Yeri geldiğinde tribünde, yeri geldiğinde sokakta, yeri geldiğinde sandıkta. Yeri geldiğinde sosyal medyada. Fenerbahçe'mizin birliği, bağımsızlığı ve geleceği için şimdi bu mücadeleyi, kulübümüzün gerçek sahipleri olan kongre üyelerimizin iradesine bırakıyoruz. Çünkü Fenerbahçe'mizin vicdanlı üyelerine olan inancımız tamdır. Şimdi önümüzde daha güçlü bir gelecek var. Bu geleceği hep beraber inşa edeceğiz. Kongre üyelerimizden isteğim, kırgınlıkları değil, yarınlarımızı düşünmeleridir. Artık, sabırla verilen mücadelelerin meyvesini toplama zamanı. yedi yıldır verdiğimiz mücadeleleri zaferle taçlandırmanın zamanıdır. Gelin, bu yolculuğu birlikte sürdürelim. Gelin, çocuklarımıza ve torunlarımıza bağımsız, güçlü, alnı ak, başı dik, şampiyon bir Fenerbahçe'yi hep beraber bırakalım. Çünkü armamız, hepimizin omuzlarında yükseliyor. Ve biz bir olduğumuzda, Fenerbahçe'nin önünde hiçbir gücün duramayacağını hepimiz biliyoruz. Tüm kongre üyelerimizi hafta sonu ve özellikle pazar günü seçimlere katılmalarını ve Fenerbahçe'nin geleceği ile ilgili çorbada tuzu olmaları adına demokrasi şölenine katılarak, oylarını vermeye davet ediyorum. Seçimleri kim kazanırsa kazansın, sonuçta Fenerbahçe kazansın. Başkanımızın etrafında birlik ve beraberlik olalım. Camiamızı kenetleyelim. Çünkü bir ve bütün bir Fenerbahçe'nin önünde kimse duramaz. Yaşa, çok yaşa Fenerbahçe.